Bugün size sinüs teoreminin ispatını yapacağım. Önce teoremi hatırlayalım. Teorem bakın ekranda gördüğünüz gibi bir şeydi. Buradaki R ifadesi çevrel çemberin yarıçapı. Yani şuradaki çizmiş olduğum kırmızı çizginin uzunluğu R kadar. Şimdi ispatı yaparken ben bu eşitliklerden birini yapmam yeterli. Yani A bölü sin A'nın iki R'ye eşit olduğunu göstermem yeterli. Şuraları birleştirdim. Burası da R kadar. Şimdi bu A açısı çevre açının iki katı kadar olacak. Yani burası iki A. Bu açı iki A ise merkez açı da aynı şekilde iki A kadar oluyor. E şimdi burada benim bir ikizkenar üçgenim var. Hemen tepeden tabana dikiniyorum. Dikindim. Burası doksan derece. Şimdi indiğim dik tabanı iki eşit parça ayıracak. Çünkü bu ikizkenar üçgen A bölü iki, A bölü iki. E, açıyı da ikiye bölecek. Bu açı da A açısı kadar. Şimdi bakın şuradaki dik üçgende ben A açısına göre sinüsü yazıyorum. Sinüs A eşittir karşı bölü hipotenüs A bölü iki bölü R. Sinüs A eşittir A bölü iki R. A bölü sin A eşittir iki R gelir. Şimdi buradaki üçgende çevrel çemberin merkezi üçgenin içinde kalıyordu. Bu şekilde üçgenin dışında da kalabilir. Benzer şekilde bunun ispatını da yapabilir.